Tepemiz doluydu. Arabayı bırak.
Scope olan var mı?
Arabayı bırak.
Sağımda ses duydum. Sağımda ses duydum.
Artık arabayı bırak canavardaki.
Ben ne diyorum, bana zannediyorum bunu.
Hacı yanlış mı duydum?
Watch out!
Burada şey var, araba gidiyor.
Adam. Adam.
Marked a location.
Göstermeseniz açıktan koşacak. Göstermeyin ona.
Hacı fazladan scope olan var mı?
Yok.
Yok.
Araba şurada bak, sola doğru gidiyor bro.
Tek kişi o adam.
Marked a vehicle. Watch out!
Bak bak bak.
O evler dolu. O evler dolu.
Açıktan koşuyor bak.
Kanka araba.
Watch out!
Açıktan koşuyor.
Sık.
Can sıçtı.
Atla araba.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Birisi o kili çok pis benden çaldı. Beş body attım o adama.
Şurada.
S S'i var lan arabada, S S'i var.
Watch out!
S S'i var, S S'i.
Aa yedi yedi yedi.
Their vehicle is smoking!
Bir araba daha çıkıyor.
Beyler sis bana.
Marked a vehicle.
Mermi yedim bir yerden. Bir yerde adam var beyler.
Baygın.
Patladı.
Bayıldı.
Tek baygın, tek baygın.
Başka yerden adam sıkıyor. Başka yerden adam sıkıyor.
Baygın bir can. Baygın bir can.
Aa iki body'si var ya.
Açı alsanız ona sağlı.
Köfteciyi patlatsanız hacı.
Ha Can sen alacaksın mı?
Ben açı alıyorum tamam mı? Sağ tepeden doğru açı alıyorum. Dallayın siz de, birisi benden gelse.
Can senle geleceğim, benzin,
Ben geliyorum ben geliyorum.
Sol alt dolu bak.
mermim bitti.
Sol altınız dolu bak.
Hayır ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kal.
Altınız dolu. Altınız dolu.
Tamam tamam tamam.
Bak sol altı hangarı, büyük hangarı dolu. Bana marklayın adamları.
Watch out!
Markladım. Solat derken şeyler mi? Kırık mı?
Evet dolu.
Can iki saniye durdum burada.
Ka adamlar çıkamaz. Adamlar geriye doğru çıkıyor.
Sıkın, bana oynadı, bana oynadı.
Kanka tepe bakı var şu an gözü.
Kaan farkındayım ama şeyinden çıktı. Tepe bug'ı.
Bug'lar var, göz göremiyoruz adamları. Şuraya doğru gidiyordu ama.
The location.
Acil yardım.
Çağlar atla, Çağlar gidelim. Çağlar hiçbir şekilde görüşümüz yok, atla gidelim.
Baygın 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 baygın.
Kanka nereye uçtum ben ya?
Berk birisi sağlı yükseldi.
Kanka bekle, Can'a yardım ettim ben.
Berk birisi sağlı yükseldi.
Kit dönüyorum.
Watch out!
Şurada da adam var bak Ünal, gösterme oraya.
Sattım.
Beyler orada bir adam daha olması lazım.
Sağ önüm.
Kitleyim Berk.
Help!
Ben de.
Alt baydı, safe'teyim.
Yapma beyler, kafalatsanıza buraya beyler, gelin buraya.
Ve altı kafalasanıza, altınızı kafalasanıza tek kişi. Berk sis at bana, sisim varsa.
Bomba yiyeceğim.
Emin misiniz tek kişi ya?
Tek kafala artık, kafala.
Geliyoruz.
Geldim sana.
Gidiyorum.
Altınızı kafalayın artık.
Ha, tek kişi değilmiş, tek kişi değilmiş.
Çağlar.
Tamam vurun, ne yap?
Abi bizim burayı kapatsanıza ya.
Altı kafaladılar.
Kafalık. Adamda D B S var Ünal. Bekle Ünal.
Berk arabaya gelip bir anda inebiliriz. Bin arabaya. Seninki patlayacak. Benimkine gel.
Hayır binmiyor, binmiyor ya.
Sıçtık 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 sıçtık. Beyler altınızı vuracak mısınız artık?
Kanka Çağlar bekle, tek gitme.
K R.
Kanka D B S'le merdiven bekliyor.
Adamda D B S var ve bizde hiç pompalı yok. Bir tane koysa bayılacağız amına koyayım.
Çağlar canları fulle.
Riske atmadan oynayın, riske atmadan oynayın beyler.
Canı yok adamın.
Nakladım.
Helal.
Bravo.
Marked a location.
Beyler şuradaki dallayını vurun da artık bizi.
Mini yokmuş be.
G G o da G G.
Helal.
Vurdunuz mu?
Bravo, tepemiz var.
Gel.
Can.
Var mı sizde de adam?
Berk in aşağı gel bin, patlarsak patlayak in amına koyayım gidek şuradan.
Tepe var, tepe.
Marked a location.
Tepe var beyler.
Tepe hangi neresi tepe?
Ses çıkartmıyor ama geriye doğru çıktı büyük ihtimalle o.
Bizim görüşümüz yok oraya.
Çıktık biz.
Kulübe yatıyor olabilir mi?
Gel binek. Gel gel.
Bilmiyoruz kanka, yatıyor orada bir yerde.
Çağlar bizim ada araba adama çok açıkta.
Bizi alsanız arabamız yok. Araba var mı içeride?
Bir tane.
Umut atak.
Kanka yalnız var ya, mini ile şov yaptım ben ya.
Bu adamın
Can senin o önündeki
bu adamın arabası yok.
Eline sağlık.
adam var ya, bir E S attım amına koyayım. Bu adama da bir mini dönmüşüm. Adam ağzına sıçtım ya. Mini, mini
Lan bizi alsanıza.
Çağlar bana baksana.
şov yapıyorum.
Çağlar bana bak. Ben bizim arabayı çıkaracağım.
Can köprücümüz var.
Adam sıkabilir, adamın yerini bilmiyoruz.
Çıkmıyor. Sıkışmış.
Beyler bizi alsanız da hızlı.
Sıkmıyor kanka adam.
Atla gel.
Adam yok bence.
Gel kanka.
Geliyor.
Var kanka var.
Kanka alın artık bizi beyler.
Var o tepede götümüz ter akıyordu amına koyayım Berk'le.
Kanka Allah'tan adamın niyeti yoktu bu arada.
Kanka
Kanka bir araba çıkacağız oğlum, bu adam bir spreyle hepimizi bir spreyle hepimizi
biz işte ne yapalım işte, sizi kurtarmaya çalışıyoruz amına koyayım.
Gel gel gel.
öttürür ha.
Bir şey alacağız.
Ne yapalım kanka, araba yok.
Benzin yok bu arada.
Var var. Benzin nasıl yok? Aşağı var.
Basın kanka ne
Ha, bagajda var.
Ee, depoda vardı ya.
olur benzin basın.
Basıyorum ben, kimse basmasın başka.
Sıçtık ya sıçtık bir araba.
Kanka bir seviye yeleğim var bu arada.
Alan çok mu uzak kanka? Değil de tek araba biraz sıkıntı.
Alan uzak değil de tek araba biraz sıkıntı kanka.
Ya bu ping şaka mı amına koyacağım ama pingin ya.
Garaj var kanka burada bir garaj. Araba çıkartma yok mu? Almışlar.
Aa önümüz.
Can tepe dolu can.
Önümüz. Önümüz adam sıktı.
Önümüz mü? Dur kanka iniyorum.
Araç çıkartmayı çıkartmışlar.
Çok kastı be.
Kanka sağ açık
Nerede?
Watch out.
koşuyor lan, dursana vuralım şunu Allah için. Açık koşuyor açık, bizi bizi darlayan.
Gördüm, fark ettim.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
Helal.
Orospunun oğlu.
Nice devam. Amını
Watch out.
Sislenmiş, sislenmiş.
siktimin oğlum.
Araba var.
Marked a vehicle.
Araba var burada. Burada adam var galiba.
Ne?
Adam var.
Tamam birisi alsın o arabayı. Bırakayım.
Ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Kulübeye dikkat.
Buraya dikkat.
Var mı benzin?
Var.
Var.
Ver Erpoza'yı direkt kafalama giriyorum. Sikerim.
Ok.
Kanka bu tepe sizdenmişti bu arada, dikkat edin.
Watch out!
Sol tepe var.
Adam sikiyor. Siktir edin direkt.
Sol tepe değil, sol kırık var.
Can duru.
Arabayı boş verin. Arabaya ihtiyacımız yok.
Çok dondu. Abi girdiğimiz ilk ev dolu
Oo.
Benim de benim de.
olacak galiba.
Lan.
Can şura dolu.
Marked a location.
Oo. Ora dolu.
Buna girdik lan.
Şu hangarı kapalı lan.
Karşıdakine direkt girdik.
Dolu.
Adam var.
Helal.
Arkadan Oğaz.
Watch out!
Arabaları seyfe çeken.
Oğaz çıkıyor kanka arkadan, haberiniz olsun.
Watch out! Marked a location.
Şuna loot'a ihtiyacım var.
Dağ var.
Lan.
Bandajlıyım.
Can senin araba baga girdi amına koyayım.
Siktir et. Dağılın dağılın buraya.
Beyler yelek iki gören işaretlesin. Çok kalabalık beyler, çok kalabalık.
Araba.
Nerede?
Aa önümüz hangar, önümüz hangar.
Marked a location.
Tamam.
Watch out!
Helal.
Helal.
Marked a vehicle.
Bir tane daha var sanki. Hangarın arkasına doğru gitti, haberiniz olsun. Böyle bir şey gördüm ben.
Ama az kapalı oynasanıza beyler.
Şurada adam var bak.
Şu Uaz'ı çekiliyorsanız çeksenize.
Watch out!
Baktı kanka bu bir şekilde. Bilmiyorum, anlamadım.
Help!
Çektim.
Aa sağdan açılmış. Seri almanız lazım.
Çağları tutuyorum.
Tamam. Nerede?
İşaretlediğim yerde bir tane adam var. Pencereden sürekli bakıyor. Bir tanesi de sağlığı açılmış. Şu e, kamyonun arkasına doğru.
Marka atsana Çağlar.
Maket olan.
Görmüyorum.
Sanmıyorum. Şuraya doğru ya.
Watch out!
Bak o evde.
Ha o ben de yakın zannettim.
Şuradan adam koşuyor lan beyler. Bir, biri bana gelsin, adam alan dışı.
Nerede? Geliyorum sana, geliyorum sana.
Şurada.
Marked a location.
Tepe bak, tepe bak.
Watch out!
Aa tepe de durdu.
Sağda da adam var lan.
Tamam önümüzdeki hangarlarda oynarımız var.
Sol var, araba.
Çağlar altta adam var galiba.
Marked a location.
Yok. Oradan oraya bomba atmış, sis atmış.
Ya Berk çalma artık ya.
Marked a vehicle.
Berk ona mı vurdun?
Kanka vallahi ilk defa çalıyorum lan. Evet. O hayır, o solda U A Z'si var, onun atladım.
Oğlum. Üçüncü kilimi çaldı ama. Oğlum soldaki mini sprey ne amına?
Hayır oğlum, benim iki var zaten amına koyayım.
Watch out!
H S'si var lan Çin'in.
Aa, body var body. Baygın baygın baygın.
Watch out!
H S'si var. H S. Aa çektim.
Marked a location.
Şurası beyler iki ve iki.
Watch out!
Şu kaya şu kaya.
Evet.
Marked a location.
Bir can helal.
Bak sis iki.
Helal. Çok iyiyiz.
Watch out!
Arkadaşı geçmeye çalışsak geçirtmesenize.
Watch out!
Şu kaya var bak.
Watch out!
Bak burası burası bak burada yatıyor.
Orası tepe bakı ya, orayı boş ver.
Kilin geldi mi?
Geldi.
Geldi geldi.
Şu hangar boş galiba şu an.
Onlar şimdi alandan koşacak
Net info değil de.
Koşacak bu,
kanka.
Marked a
Alan geliyor, çıkıyoruz.
koşacak bu.
location.
Aa, alanda değil.
Benzin yok. Umarım benzin bidonu vardır.
Can, Berk hadi.
Bende yok kanka. Bu hangar alan aslında.
Kanka.
Buradan buraya geçeriz. Buradan yürüyerek hallederiz.
Araba arka araba arka araba geliyor.
Berk.
Can bizim arkamıza bak, bizim arkamıza bak Can. Ananı kanka böyle kayma.
Sollu gidiyor Ünal.
Fark atsanıza nerede nereye tutuyor?
Marked a location.
Tepeye oynadı.
Marked a location.
Aa yedirdim lan son mermi.
Biri benle oynasın Çağlar, benle gel.
İkisi de öldü onların.
Gel. Tamam neredesin?
Arabaya benzin basıyorum Can. Benzin buldum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yavaş oyna yavaş oyna.
Bas.
Beyler biz öne doğru açıldık bu arada, haberiniz olsun.
Watch out!
Beyler burası var bu arada. Burayı vurmamız lazım. Vurmazsak çıkamayız Can.
Ee, bir şey, Ünal benzin bas. Beyler biz alt, lova gireceğiz. Şuradaki lovda oynarım var.
Geldim.
Şu tepe lov altına gireceğiz. Gel. Ama
kırk saniye var daha kanka,
Nice Çağlar.
birazdan bekle Ünal.
çıkalım mı?
Yok bekle al birazdan.
Watch out!
Kanka şu önün baygın.
Bomba
Kanka adamlar
Marked a
çektim o önüne.
kulübede.
location.
Ünal gel. Arabaya gel Ünal.
Beyler yapabileceğiniz en iyi support atmanız lazım bize.
Kanka biz sizi işte.
Kanka bizim de önümüz dolu.
Yok yok. Gerek yok oğlum support'a. Ünal solumuz var, bekle. Bekle, acele etme.
Çağlar sola nak yeme sakın.
Beyler o sol bizi çok kitledi.
Ünal bekle. Tamam bekle. Bekle. Sıkıntı yok.
Watch out!
Tepemiz görmüyor zaten. Bekle.
Bende sis flash yok hiçbir şey.
Beyler bize gelebilir misiniz?
Watch out!
Bize gelirseniz oynarınız var.
Geliriz. Çağlar gel hızlı.
Arabaya binin gelin. Ünal adamlara bak.
Kan sen bas sen bas. Sen bas.
Bas sen.
Kanka araba çıkmıyor. Alanı öleceğim. Alanı öldüm.
Alan çekti bizden be.
Biz alanı öldük ya.
Alanı öldüm. Alana gittim.
Yapmayın beyler onu.
Biz alanı öldük evet. Kanka ne yapalım? Sizi koruyacağız diye gittik amına koyayım.
Kanka tek attı alan amına koyayım. Bu ne ya?
Can.
Harbiden ha. Böyle balan yok.
Can önünde orada yatıyor lan.
Can si-
Yok leşo leşo leşo.
Bekle. Bana gelme, sen orada kal.
<laughs> O, o, o beyler oyun açmanız lazım yoksa alana G G.
Biliyorum da kanka şu an aç aç bunlar birbirini vurmadan.
Biliyoruz. Dur kanka.
Yapma be. Yapma be.
Görmüş. Onlar birbirine girecek, sürünmeyi deneyeceğim.
Ünal çıksana. Can.
Ya beni bilmiyorlar. Bekle. Beni çektiler ya.
Kanka. Hiçbir.
Abi o nereden gördü amına koyayım ya. Pikleme pikleme.
Aldın onu oğlum.
Vur oğlum onu.
Oğlum oyun kasma be.
Tamam bekle, tepede onları vuruyor.
Bayıldı o. Nak yedi, nak yedi, nak yedi.
Tepede onları vuruyor. Sakin ol. Bekle, acele etme, tepede onları vuruyor.
Adamlar
Oradaki senden önce çıkacak. Bekle. Senden önce çıkacak oradaki, bekle.
Ünal arabaya bin çık.
Önüne sis varsa sis at önüne.
Bir şey yap.
Hiçbir şeyim yok kanka.
Aa önünde adam apaçık.
Sağlı koş.
Çek onu.
Koş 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 koş. Kilit çekme, koş.
Alan olsun lütfen.
Yat sağında, yat sağına yapış, sağa yapış, sağa yapış, sağa yapış.
Yat yat yat, tepen kaldı. Ağaca geç, ağaca geç. Oğlum ağaca geç.
Son, son zaten ya. Yapma be.
Ah.
Helal helal, helal, helal lan.
Ya canım olsa vururdum onu. Tek attı bana döndü ya.
Helal helal. Çok iyi maçtı bu arada. Elinize sağlık.
Kaç? altı
Kanka bizi kim öldürdü amına koyayım?
dört, sekiz, on bir kill ikincilik.
on bir.
<laughs> Cana bak. <laughs> dört asist var adamın.
Canım olsa onu da vururdum ya. Çok değil. Bir bandajlık daha canım olsa.
dört, dört, sekiz, on bir, iki, birincilik. Ay,